Danışmanlık yaptım. Kardeşim vardı, kendi polis. Çocuk babayı anneyi duvara fırlatıyor. Kaldırıyor böyle fırlatıyor duvara. Öyle bir kuvvet var. Yani tabii çocuklar eskiden küçüktü, hani biz bir şekilde kızıyoruz falan şey yapıyoruz ama büyüdüğü zaman güç yetmiyor ki. Herkül gibi olmuş, dev gibi olmuş oğlan. Artık zapt edemiyorsun yani. Senin de kuvvetin yetmiyor. Biz de yaşlanıyorsun, ne bileyim zayıflıyorsun, gücün bitiyor. Anne baba hürmeti bekliyorsun, saygı bekliyorsun. Ama karşıda bir insan göremiyorsun. Tutup da sana kafa atıyor. Tutup sana bildiğin kemiklerini kıracak derecede vuruyor. Bir anneye nasıl vurulabilir? Bir babaya nasıl el kaldırılabilir? Biz baba girdiği zaman, anne girdiği zaman ayağa kalkardık. O otur demeden oturamazdık. Minder altlarına koyardık. Baş köşeye onları oturttururduk. Çayın daha söylemeden getirtirdik. Öyle bir hürmetimiz vardı. Ha şimdi böyle oldu. Toplumsal değil. Bir sebebi var, bir sonucu var, bir çözümü var.
Yaşadığınız birçok problemin çözümü bu kitapta. Ersin Aytaç'ın Tıbbul Furkan, Şifaya Açılan Kapı kitabını web sitemiz üzerinden veya iletişim hattımızdan sipariş edebilirsiniz.